Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Mirasu ne yapıyorsun böyle bebeğine?
Bebeğimi döndürüyorum ama pembişi de döndüreceğim.
Yine mi parka getirdin bebeğini?
Evet. Evet ama orada pembiş de var bak. Orada pembiş de var.
Bakayım. Aa, bu da burada sallanıyormuş.
Evet ama ondan sonra da orada sırasını bekliyor.
Ne kadar güzel. Aa, düşmek üzere benden söylemesi. Bak düşecek o şimdi.
Düşmez.
Dikkat et bebeğin. Aa, düştü. Ya bebeğin düştü.
Bebeğimi alacağım.
<laughs> Ya neden böyle yaptın?
Salıncağa baksana.
<laughs> Ay, bu kadar hızlı döndürmeme bence.
Salıncak sallandı salıncak dönmekten.
Biraz az döndür, yavaş salla.
Of ya, of ya, tamam şimdi bir daha, of ya, bir daha deneyeceğim. Bu yanlış oldu şimdi. Şimdi buna sıra gelmedi Allah. Pembişe sıra gelmedi çünkü tam döndüremedim.
Evet, pembiş bebeğimiz de sallanıyor.
Pembiş bebeği de birazdan döndüreceğim pembişi de. Onu da döndüreceğim şimdi. Tamam.
Ay yazık, başı dönmüş, başı dönmüş. Ay yazık, başı dönmüş.
Şimdi sallayayım burada bir yere sallayayım mı? Bırakıyorum.
Hadi bırak bakalım.
Aa, düşmedi.
Aa! Görüyor musunuz Cansu bebek nasıl döndü?
Aa! Cansu bebek sallandı.
Ah, sonda da düştü işte.
Bunu durduralım bunu.
Olacağı buydu.
Şimdi de yine orada sıra. Şimdi bunu sallayayım.
Bunu buraya mı koydun? Yerlerini mi değiştirdin?
Ya. Hayır. Ya şimdi onun sırası bitti. Şimdi de bunun sırası geldi. Ay, düşüyordu. Ay.
Dikkat et düşmesinler. Ay sen burada ne kadar tatlı sallanıyorsun ya. Ay. Şimdi sıra pembiş bebekte. Evet.
Sıra ondan sonra da onda.
Dur düştü, ben sana yardım edeyim.
Dur düştü, koy hadi. Koysana.
Tamam bırak bence. Bırak.
Sallayacağım. Ay düşmedi, düşmedi.
Aa, aa.
Ay orada kaldı bebeğim, orada kaldı.
İnanmıyorum. <laughs>
Unicorn orada kaldı, unicorn.
İşte düştü.
<laughs>
Bu da düştü, gördün mü?
Şimdi durdurayım, sallayacağım.
Çok güzel döndürdün ama.
Şimdi de bunda sıra geldi. Şimdi de bunu Şimdi de bu burada. Şimdi de bu burada. Şimdi de bunda sıra. Ay.
Anneciğim yavaş. Dur alayım ben. Gel.
Dur dur dur.
Hadi yat burada bakalım. Ay tatlış tatlış duruyor.
Yat burada bakalım. Sen niye düşüyorsun? Yat bakalım burada.
<laughs> Tatlış tatlış duruyor.
Dur.
Bence yeterli. Yine de sen bilirsin tabii.
Anam anam kaydı anam anam.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kadar güzel.
Dönsün bebek. Dönsün bebek. Dur dur.
Anne motosiklet.
Düştü. Dur.
Ben gidiyorum şu an.
Tamam. Bırak.
Sallıyor.
Bırak dönsün. <laughs>
Aa düştü düştü.
Dur. Sen salıncağı tut. Ben yardım edeceğim sana. Salıncağı tut. Tamam öyle iteleme. Şimdi kalsın. Bırak şimdi kendisi dönecek zaten. İtme öyle. Heh, aferin.
Ben motosiklet havaya sallayarak gidiyorum.
Aa, gördün mü?
Düşmedi vallahi.
Hem de düşmedi.
Bu böyleydi. Bunun içindeydi.
Evet. Şimdi sen otur. Bebeğini kucağına al, öyle salla.
Şimdi de bunu buraya koyacağız. Şimdi de bunda sıra geldi. Benim kuleme hoş geldiniz. Burası yoksa yanlış olur. O hiç düşmedi siyah salıncakta.
Evet. Bakalım.
Ya bak ya bakalım.
Ben de bunu sallayayım o zaman. Cansu bebeği sallayayım ha.
Tamam o zaman. Ben
Ben de Cansu bebeği sallıyorum.
evet. Şatodayım. Şatodayım. Çok güzel.
Dönüyor mu? Aa, olamaz. <laughs>
Anneciğim bir daha deniyoruz şimdi. Olmadı gene ya.
Aa, neden sinirlendin ki? Kaç kere döndürdün bebeklerini?
Şimdi.
Bak ben bunu sallıyorum bebişi.
Şimdi tekrar döndürüyorum ya. Olmadı.
Evet, son kez. Son kez.
Ondan sonra ya da buna sıra gelecek. Ondan sonra da ona sıra gelecek. Ondan sonra da pembişi bindireceğim ona.
Evet.
Ondan sonra da pembişi
Hadi son kez.
Şimdi sallıyorum. Bak düşmedi. Buldum.
<laughs> Düştü.
Ya anne bir daha denemem lazım.
<laughs> Tamam dene.
Aa sallamadığım için düşüyormuş bu.
Öyle mi?
Düşürdüğüm için. İlk önce sallamamız lazım. Şimdi tamam sallama bitti.
Tamam peki arkadaşlar.
Of ya, of ya, bu son video, inşallah buna sıra gelir.
Mirasu bebeğini döndürmeye devam edecek. Videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Görüşürüz.